3 ay sonra aşevini kapatır dediler. Yüce Allah'ımıza hamdolsun. 3. senemizde aşevimizi tekrardan açmak nasip oldu.
Büyük Birlik Partisi Kocaeli Bölge Koordinatörü METEHAN KÜPÇÜ, sosyal medyada yayımladığı bir video ile Alperen Ocakları Umuttepe Aşevi ve Kültür Merkezi'nin 3. yılına girdiğini belirterek geçmişte yapılan eleştirilere yanıt verdi. Küpçü paylaşımında kendileri ceplerinden bir bardak çay bile kimseye ikram edemiyor. Biz ise kazançlarımızı bu vatanın öz evlatlarına ikram etmek için mücadele veriyoruz ifadelerini kullandı.
Tabii kendileri bir bardak çay bile ceplerinden kimseye ikram edemedikleri için yaptıklarımıza anlam veremiyorlar. Biz kazançlarımızı bu vatanın öz evlatları için onlara ikram etmek için bir mücadelenin içerisindeyiz. Yüce Allah'ıma da hamdolsun ki çok da güzel gidiyoruz. Tabii böyle olunca da bizi çekemeyenler bizim arkamızdan öyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, 80 tane film uyduruyorlar. Ama biz kendimizden eminiz ve ne yaptığımızı da gayet iyi biliyoruz. İnşallah kardeşlerimizle beraber tüm cihana bu iyilik hareketini hep beraber yayacağız.